Evet arkadaşlar, şu an Artemis Tapınağı'ndayız. Artemis Tapınağı, Artemision aslında Diana Tapınağı olarak biliniyordu ve Tanrıça Artemis'e ithaf edilen bir Yunan tapınağıydı. Tapınağın mimarisinden bahsedecek olursak, Artemis Tapınağı Tanrıça Artemis'e ithaf edilmek üzere yapılmış. Lidya'nın zengin kralı olan Croesus tapınağın inşasına başlama emrini veren kişi imiş. Tamamen mermer olmakla birlikte uzunluğu 115, genişliği 54 metre olan ve şimdiye kadar inşa edilmiş en büyük Yunan tapınağı olarak kayıtlarda geçer. Zemin depremlerden etkilenmeyecek şekilde inşa edilmiş, paketlenmiş kömür ve koyun derileri kullanılmıştır. Ve bu tapınak bu paketlenmiş kömür ve koyun derilerinin üzerine kurulmuştur. Büyük sütun davulları taş ocağından taşınmıştır. Artemis Tapınağı'nda ise her biri 17 metre yüksekliğinde olan 127 adet sütun bulunduğu düşünülüyor. Yıllar içinde tapınağın bu denli zarar görmesinin esas nedeni ise çatısının ahşap olması. Ahşaptan yapılan çatı çok kolay yandığı ve depremden etkilendiği için yıllar içinde çok kez onarım görmüş ve günümüze kadar gelememiş. Tapınağın yanma olayı ise şöyle. Büyük İskender'in doğduğu gece tapınak kasıtlı olarak çatının tahta çerçevesinden tutuşturularak Herostratus tarafından yakıldı ve o bu hareketiyle adını ölümsüzleştirmek istedi. Ama Efesliler isminin asla kaydedilmeyeceğini belirttiler. Son olarak araştırmalar Artemis Tapınağı'nın bereket tanrıçası için yapıldığı, içinin tapınak olarak dış kısmının ise çarşı olarak kullanıldığını gösteriyor. Yüzyıllar boyunca halk tanrıçaya inançlarını ve isteklerini sunmak amacıyla çeşitli hediyeleri buralara getirmiş. Bu ise yapılan kazılarda pek çok küpe, bilezik, gerdanlık ve fil dişinden yapılmış çeşitli hediyelik eşyalara rastlandığından kaynaklanıyor.
Evet, şu an Selçuk gezimizde en son geldiğimiz yer Artemis Tapınağı'ydı. Tapınağı da gezdik. Çok bir şey yok fakat döneme bakıldığında dönemin dediğim gibi en iyi, en gösterişli tapınaklarından birisiymiş ve çıkan bir yangında da tamamen yok oluyor. Sadece bu sütunlardan 127 adet var. Şu an ayakta kalan sadece bir tanesi. Burası da böyle bir yer.